Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft oynuyoruz. Açılsın, dünyamıza bakacağım. Yine kursun. Eşyaların yanmasını bilmiyorum. Onu abim biliyor. Ben nereye geldim? Allah. Allah, burada gemi var mı? Var mı acaba arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. Bir şey var mı diye gemi. Burada galiba gemi olur ya. Olmazsa yok. Gemi mi? Yok. Ha, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Boğuluyor. Arkadaşlar az kalsın boğuluyordu. Arkadaşlar. Şimdi ben nasıl odun kıracağım? Ne yapacağım? Ne yapsam, ne yapsam? Bak şuraya bakayım. Bir bakayım. Evet arkadaşlar. Şunu böyle yapayım. Evet ben çok acıktım. Burada her zaman böyle ölecek miyiz yoksa balık? Bunlardan yemek geliyor mu? Kaplumbağa mı? Kocaman kaplumbağa. Git ulan. Bana yemeğini ver. Yemek vereceksin sen, yemek oradasın şişkosun. Hadi bana yemek versene kız. Bak kaçmaya çalışma. Kaçmaya çalışma. Zaten şişkosun. Çok şişkosun ve bir kafan bir tane küçücük daha gözlerin yok. Galiba şu, ha bak burada gözleri. Burada gözleri olacağına her bak şurada.
Arkadaşlar boğuluyorum. Arkadaşlar çık. Kaçmayın lan balıklar şimdi beni öldürecekler ya. Of. Niye yemek bulamıyorum ben ya? Burada öleceğim ben. Önce gideyim topraktan ev yapayım. Aa. Arkadaşlar bunu da söylemeyi unuttum. Son ben eşyalarımın düşmesini yapılmasını bilmiyorum diye abim yapıyor. Oha oha oha, o bak yerlerde ya. Duruyor. Hayvanlar. Lan boğuluyor, boğuluyor, boğuluyor. 2, 1. Oğlum zırhı var. Oo! Abi, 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 abi. Gelemiyor zaten buraya gelecek diyorum. Arkadaşlar ben nasıl ev yapacağım? Bunlardan mı yapayım? Yapayım. Maalesef yapacağım. Yoksa eşyalarım gider. Ben zaten ne eşyası yapacağım? <laughs> Yerim yok. Arkadaşlar! Acıktım kankalar. Kakabısı çıkma lan. O ne arkadaşlar? Hayır, bir şey buldum. Bu maden mi?
Mızrağı var. Hayır, mızrağı var. Yardım edin. Mızrağı var. Aa, bir tane yere geldim. Baksana orada gözükmüyor artık. Arkadaşlar, Minecraft oynamak biraz sıkıcı. Ev yapacağım ilk. Arkadaşlar ev değil, yemek giriyor. Yemem gerekiyor. Açlıktan öleceğim. Arkadaşlar şimdi yiyeceğim, yeri yemiyorum. Bir şey yok, tek yemek yiyeceğim. Gidiyorum. Domuz götü tavası yiyeceğim artık. Şaka yaptım. Domuzdan şurada 100 tane çıksa bile yemem. Arkadaşlar şimdi bu odaya geldim. Bu odada da bir pok yok. Orada yemek oluyordu. Vın. Tavşan! Tavşan! Ne yapıyorum? Yok. Arkadaşlar gerçekten acıktım. Balık. Balık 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 gelmiyor ki, balık yok. Olta yapmam gerekiyor. Arkadaşlar domuz yemeyeceğim. Domuz hayvanlar var. Burada köy oluyordu. Gerçi burada köy oluyordu diye buraya geldi. Ama yok. Ama bak şuradan yukarı çıkacağım. Keşke olmaz gelseydi. Buldum buldum buldum. Anne attı.
Aman. Seni tavuğumla öldüreceğim. Annesini de öldüreceğim. Niye pişirince çok yemek yapıyor diye. Arkadaşlar nerede? Nerede? Gel inek. Mü. Orası köy mü? Hemen bunu öldürüp git bakacağım. Kaçma. Arkadaşlar ben yapacaktım. Karanlık. Arkadaşlar hemen şunun üstüne çıkacağım. Çabuk. Çabuk. Lan geliyorlar. Geliyorlar. Creeper doldu. Örümcek doldu. Hadi hadi. Oğlum kırılsanız da kırıl.
Alo. Ne oldu sen? Kimle konuşuyorsun bu kadar uzun? Ha, niye ne oldu? Hayırdır? Ha, gittim Miraç'ı boşuna gittim vallahi. Kitap vermedi, bir şey vermedi. Dedi ki biz bugün kitap vermeyeceğiz. Yarın ben boşuna, bugün de ders yokmuş. Saat 3'te gel al dedi. Ben dedim ben hastaneye gidiyorum. Saat 3'te hastaneye. Dedim bu çocuğun şeyi zaten benim şansım yok ki. Bir tane öğretmen Basar abla dedi inşallah o öğretmen apartmana çıkmaz. Böyle hani o şey gözü kapalıdır. Hani o kalın gözlüklerden var ya. Ondan takıyor bir tane cılızdı. Ben ilk gittiğimde onu gördüm. Dedi ben Miraç'ın öğretmeni değilim. Bugün gittiğimde kartı alırsınız. Dedim oh şükür. Zaten apartman da uzak. Ay gittim o kadın çıktı. Bir de çok da şey sertti. Mevlana, Mevlana'daki o kadar büyük ki aynı bizim camiye arkadaş gibi. Ben diyorum ki şeydir kaçta kalmayacak bu kitaplar nerede götürecek? Defterler. Götürmezsin ağladı dedim. 3'te
Arkadaşlar sizi çok unuttum. Özür dilerim. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bitti. De ödev okullar var zaten. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.